Ben de girmek istiyorum. Girebilir miyim?
Tabii ki girebilirsin.
3, 2, 1. Atladı.
Eğleniyor musun?
Evet, çok eğleniyorum.
Birazcık da köpük. Köpüksüz oynayabilir miyim?
Nasıl yani?
Köpüklü oynayabilir, köpüksüz oynayabilir miyim?
Oynayabilirsin köpüksüz.
Ha, yapamıyorum. En sonra anne, hadi gelin. Çocuklar girdi. Çocukların hepsi girdi, baksana.
Ben girebilir miyim Vina?
Havuzun içine mi?
Evet.
Ama içinde bir sürü bebekler var.
Bugün sadece yetişkinler yüzsün, olmaz mı?
İkiniz de,
Sadece yetişkinler yüzmeli.
İkiniz de yüzebilirsiniz
Ama havuz çok kalabalık. Ben bu şekilde yüzemem Vina.
Yüzersin.
Merhaba. Hoş geldin.
Bak, Barbie çıktı, giyebilirsin. Ver bakalım.
Hoş geldin.
Seni de düzeltelim.
Sofya.
Bir tane bebeğim alalım. Bak, annesi aldı ama.
Annesi mi o?
Hı hı.
Mor Şaşa'nın annesi demek. Ben Mor Şaşa'yı ne zamandır merak ediyordum.
Annesini mi?
Annesini merak ediyordum, evet. Saçlarını mı yıkıyorsun annesinin?
Yıkamıyor.
Ne yapıyorsun?
Var. Şu tavukta da yüzebiliyorlar.
Efendim?
Ben de gireceğim.
Ben de girmek istiyorum birazcık. Ama havuz çok kalabalık. Anna baksana. Bak. Anna da burada. Chelsea burada. Chelsea onun kızı mı yoksa? Bebek Bina var. Çilek kız. Herkes burada. Üzgünüm, havuzu çok kalabalık. Bunun için birazcık beklemen gerekebilir.
Ben çıktım, ben çıktım. Ben
Ben de gelmek istiyorum. Bak, Bernie gitti bile.
Bak, bu gitti bile.
Bernie, sen bu kadar kalabalıkta nasıl yüzeceksin?
Yüzeyim, yüzeyim.
Bence küçük bebekler çıksın, biraz dinlensin. İstersen yetişkinler yüzsün, olmaz mı?
Hayır, Hayır, ikimiz de yüzeceğiz.
Tamam.
Hoppa! Anne, ben de giymek istiyorum. Bundan çekelim.
Al bakalım.
Öyle giyilmez. Oturarak giyilmez. Ben de bunun gibi giyeceğim.
Hadi gir bakalım, sen de gir. Of, havuz daha kalabalık oldu.
Peki. Bardak verebilir misin?
Niçin?
Yıkanacağız çünkü.
Al bakalım.
Eğleniyor musun anneciğim?
Evet, çok eğleniyorum. Üzgünüm ama kimse
Yani beğenmemiş.
Hayır, moderatörlük yapmanın peşinde olmadığı için. Herkes kendi reklamını yapmaya çalıştığı için. Sonrasında bir sürü şey işte.
Varsa şey yakaladım.
Belki sen de onların arasında kaynadın diyebilirim, bir şey yapmadım dersen eğer. Yani sadece o mavi yazı için. Mina, saçlarından su akıyor ama. Bak o taraftan.
Orada dursun, oraya
Dursun ama yine de orada yapma bence. Ben yorumunu okudum. Sana cevap bile verdim. Organize. Almanca yazınca ne oluyor acaba, anlamadım. Anladık, Almanca biliyorsun.
Birazcık köpük de istiyorlar.
Ama havuz çok kalabalık tatlım.
Hayır, genelde köpük olabilir.
Efendim?
El sabunu olabilir mi lütfen?
Lütfen olabilir ama havuz kalabalık.
Hayır, girmek istiyoruz. El sabunu, el sabunu.
Yine bardağı bırak istersen.
Yok, bırakmayacağım.
Ama bak buralara hep su akıyor.
Anneciğim, havuz. Sen bana bekle, tamam mı?
Sen nereye gidiyorsun?
Evet, gidiyorum. Ben de el sabunu alacağım. Evet.
Bir dakika. Müsaade eder misin?
Lütfen anneciğim, lütfen.
Tamam, bir dakika dedim. Bekler misin? Gel bakalım.
Bunu istiyorum.
O olmaz. İstiyorsan bu şampuanı alabilirsin.
Bu ne sıkı değil mi?
Efendim?
Bir sünger verip. Anneciğim, süngerimizi verebilir misin?
Efendim canım. Al bakalım.
Sen yardım edebilir misin bana? Bak aşağı yukarı, aşağı yukarı, aşağı yukarı.
Tamam, tamam, sakin.
Elimde.
Bunu bırak artık. Elimde de kaldı çünkü.
Orada dursun.
Tamam, orada dursun. Yine köpük mü?
Köpüğün içinde kayboldular değil mi?
Evet. Merhaba, kanalımıza hoş geldin.
Evet.
Benim adım Bianca. Merhaba, ben Diana. Kanalımıza hoş geldin. Senin için harika videolar hazırlıyoruz kanalımızda. Kanalımıza abone olmayı ve yayınlarımızı izleyip yorum yapmayı unutma. Hoppala. Şimdi Diana'nın bakım zamanı mı?
Hayır, benim bugün duş zamanım.
Duş zamanı. Köpüklü bir duş sanırım.
Derinlere mi getireceğim? Derinlerde yüzülür mü?
Yüzülür.
Ama
Esasında derinlerde yüzülür anneciğim.
Ama bak çocuklar yüzemez.
Yüzmeyi biliyorsa yüzebilir.
Yüzmeyi bilmiyorlarsa.
Çok derine gitmeleri doğru olmaz. Ya da güvenlik önlemleri almaları gerekiyor. Mesela can yeleği takabilirler. Can simidi kullanabilirler ya da kolluk kullanabilirler. Değil mi?
Hı hı. Gözlerini göremiyor musun?
Gözleri köpük olmuş, göremiyorum.
Göremiyor musun Diana?
Göremiyorum Vina.
Bayanlar izliyor musun?
Evet.
Beyinlerden mi çıktın sen?
Nereden çıktı? Oo, burada da çok fazla bebek var.
Hadi ona bakabilirim. Bakabilir miyim?
Güzelce yıka bakalım onlar. Biliyorsun az önce ne olmuşlardı? Her yeri batmıştı değil mi bunları? Slime oldular. Işıl ışıl olsunlar. Işıl ışıl oldum. Mis gibi koktum. Köpüklü havuzu çok seviyorum. Ve çok eğleniyorum Vina'yla. Hop. Ben de atlayacağım. 3, 2, 1. Hop. Başka kim atladı?
Sen Diana mısın?
Evet. Merhaba. Benim adım Alikam. Atlıyorum, izle beni. 3, 2, 1. Oo, ne kadar hızlı atladın. Birbirleriyle yarış yapıyorlar. Benim adım Bebek Mina. Bana Diana diyebilirsin. Aa. Atlıyorum.
Sen bebek Mina'sın ama soyadın bebek Diana değil mi bebek Mina?
Hayır, benim soyadım değil. Adım Diana.
Hayır, ben Diana'yım.
Aa, evet. Benim adım Çilek Kız. Tokamı beğendin mi?
Atla bakalım. 3, 2, 1.
Nasıl atladı ama? Bernie sen burada bekle. Evet. Bernie sen orada bekle bence. Mina seni güzelce yıkayacak şimdi. Bu kimmiş bakalım. Ah! Bu bebeklerden birisinin annesi galiba.
Ben de bebeklerden.
Merhaba, hoş geldin.
Ben insanı baba. Ben de bebeklerden birinin annesiyim.
Aa, o da mı annesi? Aa, bütün anneler gelmiş bugün. Baksana.
Aa, bebeğim seni arıyorum. Merak etme. Bebeğim seni buldum. Moşaşa'yı arıyorum. Moşaşa. Moşaşa. Moşaşa'yı gördünüz mü?
Ben gördüm.
Nerede?
Suyun içerisinde Vinacığım.
Ama suyun içerisine bakalım. Seni buldum.
Buldun mu?
Evet. Çocuk.
Anna merhaba, hoş geldin. Merhaba Anna. Oo tatlım, gel buraya. Kızımı arıyordum ama onu buldum.
Hadi suda yüzün bakalım.
Hadi yüz bakalım. Bebeğini de al eline. Tut.
Benim
Sevelim köpüğünü senin, bekle. Tamam.
Hadi yüzmeye başlayalım.
Hadi yüzüyoruz. Herkes bebeğini aldıysa başlayalım mı? Önce ben. Hadi tatlım. Şimdi yavaşça suya bırakacağım seni, korkma. Seni korurum, tamam mı? Vina da yanında. Biz de seni seviyoruz. Roblox Rüya. Atlıyorum. 3, 2, 1. Hadi bırak beni. Bırakacağım seni. Bekle. 3, 2, 1. Atla bakalım. Ah, gitmiyor. Atlamak istemiyor. Hadi atla bakalım.
Hadi atla.
Atladı.
Ben de gideceğim.
Bravo. Hadi sen de gir o zaman. Bak annen de girdi, gördün mü?
Bebek suya gitmiyor mu?
Nereye baktın? Ben de bebeğimi atlatabilir miyim Vina?
Al bakalım.
Tamam, teşekkürler.
Alikom, Alikom sen de benim bebeğimsin.
Gel bakalım.
Alalım.
Gel bakalım, atlayalım birlikte. Tut bakalım. Gel. Ah! Hayır, o gelmek istemedi. Çilek kız, sen çok büyüksün.
Ben geleceğim.
Ama durmuyor kolumda Vina. O daha çok küçük sanırım.
Tutacaksın.
Hadi tut bakalım. Gel.
Ben Alikom'u kayıyorum. Hop, seni buldum. Hadi suda yüzelim.
Hadi atla bakalım. Atla, atla. 3, 2, 1, hoppa.
Hop. Ama bir gözünün ağrısı geçti mi?
Bakalım mı bir?
Evet, geçti.
Biraz sanki burnun da şişmiş gibi.
Geçti.
Ha, bir de atmak istemedim para. Onlarla uğraştım ya.
Minacığım, oyununu toparlayalım mı? Devam edecek misin?
Ha, vallahi bunu almaya siz kendiniz gidersiniz.
Toparlayalım.
İzlediğin için çok teşekkür ederiz. Kendine çok iyi bak. Bir sonraki yayında görüşürüz.
Yapma babacığım, yapma yapma.
Eğer Mina devam etmek isterse
O seni taşımaz. Naylon değil o.
Senin başlayayım.
belki tekrar bir yayın
Hayır canım.
Seni nasıl taşıyayım?
yapabiliriz. Hoşça kal.
Tabii seni taşımayan beni nasıl taşıyor?